yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki gece yarısı Rusça açıklama yapan Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Ukrayna'nın Rusya için tehdit oluşturmadığını söyledi.
Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zelenski konuşmasında Putin ile telefon görüşmesi yapmak istediğini ancak sonuçsuz bir girişim olarak sonuçlandığını ifade ederek Rusya'nın iki yüz bin askerle Ukrayna sınırında konuşlandığını söyledi. Ukrayna ile Rusya'nın iki yüz bin kilometre sınıra sahip olduğunun belirten Zelenski, Ukrayna halkının ve Ukrayna hükümetinin barış istediğini ve bu yönde çabaladığını söyledi. Zelenski buna karşın Rusya'nın bölgedeki birliklere Ukrayna'ya doğru ilerleme emiri verdiğini de söyledi. Tam bu saatlerde ise Rusya, hava trafik kontrolü güvenlik nedeniyle Ukrayna ile sınır hattındaki hava sahasını kapattı. yirmi dört Şubat günü sabah saatlerinde ise Rusya yüksek ateş gücü ile Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni hedef almaya başladı. Rus ordusu, Ukrayna'nın askeri tesislerine füze saldırıları gerçekleştirmektedir. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'daki hava savunma sistemleri, askeri havalimanları ve hava kuvvetlerinin yüksek hassasiyetli silahlarla etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Son olarak Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın Facebook sayfası üzerinden yapılan paylaşımda Ukrayna'nın batılı müttefiklerinden çok sayıda hava hava füzesi tedarik ettiği aktarıldı. Yapılan paylaşımda tedarik edilen füzeler ile ilgili bilgi verilmezken, batılı ortaklarımızdan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri'ne büyük miktarda havadan havaya füze sevkiyatı yapıldı İfadelerine yer verildi.